Cilt bakımına gittim ama yüzüm daha kötü oldu diyenler var. Doğru mu yani, böyle bir şey olabilir mi?
Yanlış uygulamalarla olabilir, evet, ama günümüzde artık bunu minimuma indirecek yapay zeka destekli cihazlarımız var. Mutlaka cilt bakımı önce sizi bu cihazlarla biliyorsunuz ki analiz ediyoruz. Hemen arkasından Hydro Pro Clean cihazımızın sizin cilt yüzeyinize dokunan kamerasıyla artık oradaki bütün problemleri görebiliyoruz. Biz size hangi uygulamaları yaptığımızda cildinizde kızarıklık, ajitasyon, iritasyon oluşabilir. İşte bunları gözlemleyebildiğimiz için doğru ürünlerle uygulama yapabiliyoruz. Yine de bir kızarıklık olur mu? Cilt bakımından sonra cildiniz daha kötü olur mu? Çok problemli, akneli ciltlerde birkaç gün boyunca cildinizde bir iritasyon gelişebilir ama bunu minimuma indirecek ev devam ürünleriyle birlikte sizi 24 saat içerisinde rahatlatacak protokollerimiz tabii ki mevcut. Yani ne diyoruz o zaman? Kişiye özel cilt bakımlarımızdan tam 24 saat sonra ışıl ışıl olmanız mümkün.